Hepinize bir kez daha merhabalar arkadaşlar. yirmi Nisan Perşembe İzmir koşu yorumlarıyla bir kez daha sizlerle birlikteyim. İzmir'de sekiz koşulu yarış heyecanı olacak. Ben kısaca kendi tuttuğum ve şansı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. İkinci koşu ile birlikte başlayacak olan yedili presinin ilk ayağında Maiden üç yaşlı Arapların bin metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda yedili presi oynamayı düşünen arkadaşlarım için Halil Kaplan'la piste çıkacak olan altı numaralı Yelda Atay isimli safkanıcıyım arkadaşlar. Günün üçüncü koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap on beşte dört ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan iki numaralı Grey Wolf isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mahmut Bağ ile piste çıkacak olan üç numaralı Fortunello isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Alican İnci ile piste çıkacak olan dört numaralı Santoroni Göl isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap on altıda dört ve yukarı Arapların iki bin iki yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Müslüm Baydan'la piste çıkacak olan iki numaralı Küşi isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Gökhan Gökçe ile piste çıkacak olan dokuz numaralı Alaçatı Ağası isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Rahmi Can Polat'la piste çıkacak olan yedi numaralı Hattuşa ve Mahmut Bağ ile piste çıkacak olan bir numaralı Fadik isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün beşinci koşusu altılı ganyanın üçüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı on dokuzda dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Gökhan Gökçe ile piste çıkacak olan dört numaralı Erbatunan isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım İlker Soyat'la piste çıkacak olan bir numaralı Müteşekkir isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Okan Gökçe ile piste çıkacak olan iki numaralı Öntaç isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün altıncı koşusu altılı ganyanın dördüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı üçte dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Mertcan Çelik'le piste çıkacak olan iki numaralı Emirsoy isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Eray Çizik'le piste çıkacak olan üç numaralı Holigan isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Halil Kaplan'la piste çıkacak olan sekiz numaralı Karaca Kayalı isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün yedinci koşusu altılı ganyanın beşinci ayağına geldiğimizde ise şartlı dörtte üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan bir numaralı Mahakali isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün sekizinci koşusu ve altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise handikap on beşte dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Eray Çizik'le piste çıkacak olan dört numaralı Kral Taçı isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Halef katıyla piste çıkacak olan üç numaralı Demirberke isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Halil Kaplan'la piste çıkacak olan sekiz numaralı Köylümün Kızı ve Sinan Akşın'la piste çıkacak olan on iki numaralı Kayede Sultan isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Benim İzmir yarış tahminlerim de bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.